Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. İyisiniz inşallah. Bugün çalışma günü, çalışıyoruz bugün. Fıstık bahçemizi sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Çok yokuşlu bir bölge. Bu şekil sürüyoruz. Bölgemizde oldukça artık yaygınlaştı fıstık ekimi. Her yer fıstık bahçesi oldu. Batman bölgesi. Fıstığı olmayan köy yok. Öyle söyleyeyim. Bu dönemde de biraz para ediyor. Herkes ekiyor. İnşallah değeri düşmez, öyle diyelim. Çünkü çiftçinin halini çiftçi biliyor. Bir şeye değer verildi mi ekilebiliyor. Ama değerini almadı mı kimse uğraşmak istemiyor. Bölge genel olarak fıstık bahçeleriyle dolmuş. Fiyatlar inşallah düşmez. Temennimiz o.
Gözlerin zehri şarap eder mi? Alıp içsem beni sarhoş eder mi? Bir hayale daldım uyan derler mi? Beni böyle koyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan.